yirmi yıllık tahtınızı devam ettirmek için böyle böyle şeylere tenezzül etmek. Vallahi bravo. Büyük başkan.
Doğrular maalesef acıdır, acı. Doğrular acıdır.
Arkadaşlar
Zaten ben bu noktayı uzun zamandır istiyordum. Televizyona çıkalım dedim, tenezzül etmediniz.
Bak şimdi. <laughs> Ay, gülmem yoktu, gülmeye başladım ya. Sayın Ali Bey, sen on iki Mayıs iki bin on ikide Aziz Yıldırım Metris hapishanesinde yatarken Fenerbahçe yönetiminde bu insanların çoğuyla beraber burada değil miydin? Şampiyonluğu kaybettik, sorumlusu benim. Ben hapisteyim ama sen burada değil miydin bunlarla beraber? Niye önlemediniz? Galatasaray'a burada kupayı kaldırdınız. Ben kaldırmadım. Ben burada olsaydım kaldıramazdı.
Ben o gün sahadaydım. Ben o gün gaz yemiştim. O kupayı kaldırtmadıysak bugün yönetimimizi almaya çalıştığınız Nihat Bey de vardı. Nihat Özbağ da vardı. Yarın yönet- herkes vardı. Ben, ben mi kaldırttım o kupayı? Yani benden dolayı mı o kupa burada kaldırıldı?
Dinle dinle. Ya dinle öğren Allah aşkına.
Başkanım lütfen devam edin başkanım.
Lazım olur sana.
Devam edin başkanım lütfen.
Bak Aziz Yıldırım bu kulübe bilerek Galatasaraylı Beşiktaşlı üye yapmadı. Bilmeden yapmışımdır. Nasıl yaptım? Çünkü gelirken ne dedim? Bir gün herkes Fenerbahçeli olacak dedim. Aa.
Siz de zaten televizyonda kabullendiniz. Yani bir gün herkes Fenerbahçeli olacak derken bunu kastettiğinizde zannetmiyordum. Başka takımın taraftarlarını seçim kazanmak için kulübümüze üye yaparken bir gün herkes Fenerbahçe olacak dedi derken bunu kastettiğinizi sanmıyordum.
Fenerbahçe büyüktür. Fenerbahçe'nin büyüklüğü bakın burada yapılan kongredir. Bu kulüpte, bu kulüpte hep <laughs> doğru, doğru, doğru. Bakın Fenerbahçe'nin büyüklüğü hep ilkleri yaptım ben. Ben hep ilkleri yaptım. Yine ilkleri yaptık. Hepiniz beni tarih yazacak, tarihte beni hatırlayacaksınız.
Şimdi Sayın Başkan, Sayın Başkan, ne oldu da buraya gelip kükrüyorsunuz? Ne demek bir fazlasını vereceğim? Verin.
Saygılı olun.
Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanlığı'nı resmen açık arttırmaya çıkarmışsınız. Siz hakikaten değerlerden, anlatmak istediğimiz ruhtan, mantaliteden, felsefeden gerçekten anlamıyorsunuz. Hakikaten bu imkanlarınız varsa ve vermeyi düşünüyorsanız niye vermiyorsunuz? İlla bir başkan mı çıkması lazım?
Ali Bey, demin Alex'i söyledin. Alex'i benim kadar hiçbirini sevemezsiniz. Ben Fenerbahçe'yi daha çok seviyorum ama. Ben Fenerbahçe'yi daha çok.
Arkadaşlar sakin dinleyin.
Unutmayın. Bakın ben orada o tribünde kalktım. Hepiniz yuhaladınız elli bin kişi. Ben tek başıma kalktım alkışladım. Tek başıma kalktım alkışladım. Hepinize rağmen. Hepinize rağmen kalktım alkışladım.
Ya ne varsa topunuz gelin getirin işte neyiniz varsa.
Bir dakika daha.
Dar ağacında olsak bile son sözüm Fenerbahçe.